Kayseri'yi çok seven, sizleri de çok seven, çok değerli bir büyük şairi buraya çağırmak istiyorum. Sayın Recep Çağatay'a. Değerli hocalarım, çok sevgili Öğrenci arkadaşlarımız Hepinizi saygı ve sevgiyle selam Değerli hocamın anlattıklarında Ben şunu çok daha iyi Önce tespit etmiştim Şu anda Çok daha tespitli olarak Yazdım Nedir o İnsanların beyni çalıştığı sürece akıl üretir ve başarılı olur. Kendine de güvenmesinde illa bir payı vardır. Başarılı olmak böyle işte. <laughs> kendisi güzel baktığı için güzel gördü. Kayseri'yi biz aşamıyoruz hocam. Sebebi şu. Eğer Avrupa'dan geçseydim uçağına yere basmazdım ki ben. <laughs> Ama biz halkın içindeyiz. Herkes seviyoruz. Hadi O ayrı. Zorlukları aşmak için Kayseri'li olmak yeter. Başarıya ulaşmak için Kayseri'li olmak yeter kaliteli üretici, hesaplı bir tüketici olmak için yönetici Kayseri'li olmak yeter. <laughs> Var. Vardır sohbetinde hoşluk. İş ehlidir yapmaz boşluk. Olmasa da okumuştuk Kayseri'li olmak yeter. <laughs> Aşmakta fayda var. Kayseri olmayanlar var. Hayır. Kayseri'ye gelen herkes Kayseri'dir. <laughs> Havasından, kuyundan, ahlakından, yapıdan, herkes Kayseri'dir. Ya aslan Kayseri'dir. Kayseri demiyor Dilimize yerleşmiş K sert bir harf. Hocalar çok iyi bilir. <laughs> G yumuşak. <laughs> Şimdi o yumuşaktırken o... babalarımız yok. <laughs> Geriye <et>, ticaret kaldı. <laughs> i̇şte Kayseri'yle akıllı eden konu ticaretle ilgili. Niye? Beyin çalıştıkça üretmiyor mu? Bunu demiyor musunuz? E biz okumadan bunu biliyor. <gülüyor> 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 Efendim şu şekil şu. Ben sabahın vaktinde ekmeği nasıl kazanacağım? Taştan çıkaracağım. Merkez ve çevresi boyacı, suacı, duvar ustası nedir? Baştan ekmeğini çıkarıyor. Başka yol yok ki zaten. Düşünmek zorunda. Ahmetten asla. Mehmet'e verirken iki un elimizde dursak. <laughs> Geri yürürken biraz rica etsek, yarısını bildikten sonra yarısında bir iş çevirsek. Bu nedir? 24 saat kafası çalışıyor. Abi. sonra Kayseri'de bugün de var. Yok bu eskiden çay. Kayserliler çocuklarını ilkokula gönderirken bile su sattırırlar. Marul sattırırlar. Şemşame sattırırlar. Oni denmez. Sören işte bu. Şems kame. Ayçiçek. Biz şemşamelleriz. <laughs> iktisatçı millet olmamız dolayısıyla kelimelerde de iktisat yaptık. <laughs> Diyor ki adam, geleceğiz. Ne geleceği? <laughs> geleceğiz, gideceğiz. <laughs> Şimdi çocuklarımızı ilkokula gönderirken ticarete alıştırmaya çalışıyoruz. Niye? tüccar yetişecek. Diploma olmuş, iş yok. Ne olacak? <laughs> o zaman ilk okula gönderdiğimiz çocuğu bu şekilde ticarete alıştırıyoruz. Ve takipçisiyiz. Alışıyor mu? Satıyor, zarar mı diyor, arkadaşlarıyla mı yiyor? <laughs> Böyle gelişen ilkokul çocuğu, ikinci sınıfa giden çocuğa öğretmeni soruyor. Mehmet, <laughs> Mehmet biliyor, Mehmet dedik biz. <laughs> Mehmet, kahvahim oğlum. Kela cetvelini giden hafta ezberlediniz, evet. Şöyle bakayım, iki kere, iki kaç ile? <laughs> Alırken mi, satarken <laughs>